Bugün lan ne oluyor?
Kardeşim biz buraya AVM yapacağız, aç yolu.
Ne AVM'si, ne Tokisi?
Ben buraya Toki yapacağım Toki.
Kır dayı burayı.
Bakalım. Aa, Ege'nin suçlusunu çalacağım.
Hocam ayıp ediyorsun.
Seni şöyle koyalım. Yeni hapishanede mutlu musun?
Kadın sporcu oğlum, baksana kas yap.
Adam kas yapıyor ya.
Adam mı?
Burası banyo. Burada bir şey olmuyormuş. Burası mutfak. Şurada soda. Soda aldı. Bak onu yere atarsan sana gardiyan almam. Orada gene bir şeyler oluyor. Şimdi her suçlu başına 10 para gelecek.
Her saat tepede saat var.
Evet. Gardiyan için 50 para lazım. O yüzden beklemek gerekiyor. Şunu da bırakacaksan bırak artık yani. Yatak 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 yatak.
Adem'in kullandığı kız şu an kriz geçiriyor.
Bir tane şu geçici yataktan duvar yatağı koyayım şöyle. Koyamıyorum. Şşş.
Bekle, koyma koyma. Şimdi şey gelecek. Saat başı para gelecek.
Tamam koydum, buraya koydum. Burada yatsın. Çok güzel yere koymadım mı? Aa, param 65 olmuş. Hemen alalım.
Gardiyan.
Arkaya doğru genişletebilirim aslında. Ve ay hayır!
Emir abi ne yaptın?
Yanlış duvarı kırdım ya.
Gerizek.
Tamam, yatağın ve tuvaletin yeri çok güzel.
Çok fena.
Tamam, bunların yerlerini sorgulamayın.
Bunu al, bunu gönder.
Bunların yerleri çok güzel. Abone olup like atana bedava yemek vereceğim. Hadi bakalım. Şimdi bunlar dışarı izlemek ister. O yüzden şöyle bir şey yapayım. Bu kadar cam size yeterli. Bu camı...
Manyak ya.
Ana, delik açılmış. Delik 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 delik.
Kapı hocam o zaman.
Kapat şu deliği hemen. Adam duşun altından kaçmaya çalışmış ya.
Ne?
Neyi?
<laughs> Lan.
Aha, bu ne lan?
<laughs>
Sizin tavana ihtiyacınız var mı? Yok. Sizin tavana ihtiyacınız yok. Nereye sileyim? Al bakalım.
Adam
Abi hapse abi.
Öf, paraya bak be.
benden zengin oldu lan.
Paraya bak. Şu duvarla kırmış şuraya gel. Hayır ya.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Gene vurdu.
<laughs> Manyaklar.
Kırdı.
Bu ne oğlum?
Oha.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oğlum bu ne?
<laughs> Oğlum AVM yapacaktık buraya.
Hapishanenin içinden geçmişsiniz yani.
Bekle şu duvarları sileceğim.
Evet, hapishanemiz çok güzel oldu. <laughs> Ay, bu ne oğlum?
<laughs> Ben de anlamadım.